Bismillahirrahmanirrahim. Mecmau Zevaid adlı eserde okumaya devam ediyoruz. Eserde ilim kitabı başlıklı konularda Babu Meşye-i Fitaat, Allah'a itaat için yürümek başlıklı bölümü okuyoruz. beş yüz elli dokuz nolu hadis-i şerif. İbn Abbas radıyallahu anhuma Ebu Bekir Es-Sıddık'ın yanında oturuyorduk. Derken bir cenaze geçti. Ebu Bekir ayağa kalktı. Biz de ayağa kalktık. Sonra namaz kıldık. Ebu Bekir e, nalınlarını, sandaletlerini çıkardı. Ey Allah'ın Resulü'nün halifesi, İnsanlar nalınlarını giyerlerken sen nalınlarını çıkardın. Sebebi nedir de, diye sorduğumuzda dedi ki, ben Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem kim Allah'a itaat yolunda yalın ayak yürür, yürürse aziz ve celil olan Allah kıyamet günü onu üzerine farz kılınan ibadetlerden sorguya çekmez buyururken işittim. Hadis El-Mecmaul Evsat adlı eserde rivayet eden Taberani bunu rivayette Muhammed bin e, Abdullah bin Muaviye el-Hazza'nın tek kaldığını belirtmiştir rivayetinde. E, ben derim ki burada zikri geçen Muhammed'i de e, hocası Abdullah bin İbrahim'i de zikredene e, görmedim. beş yüz altmış nolu hadis-i şerif. İbn Abbas'ın bildirdiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hayırda yarışırken yalın ayak yürüyünüz. Zira Allah nalınlarıyla yürüyene göre onun ecrini bir kat artırır buyurmuştur. Hadis Taberani El-Mucem-el Evsat'ta rivayet etmiş olup senedinde geçen Süleyman bin İsa el-Attar hadis uydururdu. Evet, bu konudaki bölüm okumuş olduk. Başka bir sohbette buluşma umuduyla Allah'a emanet olun.